Aa, kim geldi acaba? Kim gel? Aa, aa.
Merhaba.
Sen yani vallahi İzmitli gelmiş bize, İzmitli.
İzmitli burada. Nasıl? Nasıl kreasyonum?
Ay buyur buyur İzmitli. Aman Allah'ım, bu nasıl şıklı arkadaşım İzmitli.
Teşekkürler. Vallahi özel giyindim bugün.
Çelliciğim, bugün bu nasıl bir şıklık?
<laughs> Bugün özel giyindik.
Hii.
Beğendin mi bilmiyorum.
Ay çok şık, şöyle aydınlığa gel.
Tamam canım.
Aydınlıkta göreyim seni. Ay bayıldım.
Evet.
Gel gel.
Geliyorum.
Şöyle bir kreasyonunu göster.
Evet.
Çok şık.
Şöyle yapayım.
Ay bu şey e, üstündekini İzmit'ten aldın herhalde.
<laughs> Merhaba. Söyleyeyim size, indirimden aldım.
Tabii be, şimdi ben ben hepsini tek tek görmek istiyorum İzmit'ten.
Nasıl? Evet. Çantam da çok ucuz. Evet, İzmit'imiz müthiş ucuz.
Evet.
İsteyene her şey var. Şöyle gözlüğümü çıkarıyorum.
Ay lütfen lütfen içeride.
<laughs> Merhabalar herkese.
Evet.
Valla kürküm de çok ucuz.
Ay ayakkabıların çok şık.
Onu da Trendyol'dan aldım.
Ay çok şık.
Çantamı da çantacım var. İnanın her şey beş yüz lira.
Nefis. Nefis. Gel gel şöyle aydınlığa gel.
Fethiye Caddesi'nin orada.
Aydınlığa gel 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 arkadaşım gel lütfen.
Geliyorum.
Evime hoş geldin.
Kazağımı da. Evet.
Sefalar getirdin.
<laughs> Mersi.
Kazağın çok güzel.
Herkese tekrar selam.
Kürkün çok güzel. Yakın çekim yapıyorum şey.
Benim. Evet.
Yaka iğnen de çok güzel.
Yaka iğnem çok özel. Ee, Meral arkadaşımın rahmetli ablasının iğnesi.
Evet. Ah canım benim.
Hiç yanımdan eksik etmiyorum.
Ah, ah çok şık.
Mekanı cennet olsun.
Sana da çok yakışmış.
Çok yakıştı. Bugün özelim sana.
Evet, çok şık, çok harika.
<laughs> Hava da çok güzel.
İyi ki geldin, hoş geldin.
Teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler diliyorum.